Adını vermede mahsur yok. Bizim Mustafa Fidan'la bir yerde bir toplantıdayız. Neyse toplantı ara verilince herhalde beni gözüne kestirdi. Beni gelip kucaklayıp yere yatıracak. Tabii ben daha önce de güreş yaptım. Bilmiyor yaptığımı falan. Ben tuttum bunu altıma aldım. Bunu e, nerede anlattım? E, nereden aklıma geldi? Şurada YÖK'teyken bir mesele konuşuyoruz. E, birisi bir yere seçilecek. Adını vermeyeyim. E, o zamanki başkan dedi ki ya dedi şu adam çok önemli, bunu seçelim. Ben de birisini söyledim. Yok yok dedi, bu daha iyi dedi. Ya dedim ben sana bir şey anlatayım, bunu anlat. Arkadaş gözüne kestirdi. Sonra ben de tuttum bunu altıma aldım. Kalkınca dedi ki Mustafa Fidan, galip benim dedi. Neye göre dedim? Benim kaidelerime göre dedi. Altta kalan galiptir. Şimdi bana göresi yok ki bunun. Sana göresi yok ki. Cenab-ı Hak ne buyurmuşsa, Kur'an'ı makuliyet neyse o. E, tıp fakültesinde stajyerken dahiliye hocamız rahmetli Vehbi Göksel, iki yüz elli kişilik sınıf, hakikaten çok büyük bir salon. Diyabette hipo, hipoglisemi ve hipergliseminin komplikasyonlarını anlattı. O kadar mükemmel anlattı ki kırk beş dakika iki yüz elli kişilik amfi adeta nefeslerimizi tutarak dinledi. Yani zaten her dersi öyle anlatırdı da. Dersi bitirdi, sonra döndü dedi ki çocuklar anlamadığınız bir konu var mı dedi. Soru beklemeden sonra dedi ki bu konuyu ben bile anladım dedi. Bir insan anlattığı bir konuyu kendisi anladıysa karşıdaki mutlaka anlamıştır dedi. Ondan dolayı ben de diyorum ki ben sen olarak demiyorum da kendime diyorum. Bunu ben anlamaya çalıştım herhalde diğer arkadaşlar, abiler de anlamıştır diyorum. Yine psikiyatri hocamız, yine stajda ayrı bir hoca. Güzel bir konu anlatırken dedi ki insanlar bazen de esasen dedi psikiyatrik hastalıkların hepsi böyle başlar dedi. Depresyon başta olmak üzere dedi diğerleri. Düşünün ki bir adam dedi bir çam ağacının altına oturmuş, bir tane kurumuş bir çam iğnesi görmüş. Sonra da karar veriyor. Bu çam demek ki her yönüyle kurudu. Ya bir tek dedi bunun yaprağı kurumuş. Çam olduğu gibi duruyor. Dolayısıyla dedi insanların problem olduğu zaman eşiyle, çocuğuyla, işiyle, başka şeylerle tartıştığı şey. Şimdi bütün dünyasını onunla doldurur. Akşam yatarken onu düşünür, sabah kalkınca evet dedi bu psikiyatrik hastalıklar böyle var. Aslında o çam ağacı sağlamdı. Esasen insanın hayatında dünya kadar sevineceği şeyler vardır. Efendim sevinmesi gereken ama bu şekilde bunlarla doldurursa o zaman hayatı mahvolur hadiselerle. Şimdi bundan dolayı da belki işte bu konu da, bu konuyu da herhalde bununla ilişkilendirmek istiyorum.
Yani herhangi birisini affetmeyince durmadan ona karşı bir sıkıntı başlıyor kafasında. Onu görünce, onu affedince ama affedince çekip gidiyor. Başka bir konu geliyor aklına. Ondan sonra da öyle devam ediyor. Ee, adamın birisi mesle kışın bir arkadaşının evine geliyor. Mesle, ayağında mes var. Tabii lastikleri çıkarıyor. Ondan sonra mesle içeri giriyor. Kış, hava karlı kışlı. Ama lastik ayakkabılar çamurlu. Ondan dışarıda kalmış, hava soğuk. Fakat mes gitmiş baş köşeye oturmuş. Neyse çok içerliyor mes. Şey, lastik ayakkabı. Dışarı çıkınca diyor ki mesela buluşuyorlar tekrar giderken. Diyor ya senin ne farkın var benden arkadaş diyor. Yani ben diyor çamurlu yerlerden geçiyorum. Ondan sonra kapının dışında kalıyorum. O kadar soğuk hayat. Sen geçiyorsun içeride efendim baş köşeye oturuyorsun mesela. Ya diyor konuşturma beni diyor. Allah aşkına senin başından ne geçti diyor ya. Ben hayvanın sırtında bir deriydim, kesildim. Tuzlara atıldım. O kadar ağır yüklerden geçirildim. Ezildim, preslendim. Sonra o makinalardan dikişler. Sen bunların hangisini yaşadın? Şimdi acaba bizim bu tecrübeler yönüyle bunları gerçekten hayatımıza hayat kılabilme açısından yani evet biliyoruz teorinin hakikaten affetme affetme. Ama birdenbire o noktaya gelinemiyor. Yani yıllar da geçse başka şeylerde. Bunlar acaba bu ikinci fıtrat yönüyle nasıl kazanılabilir? Ne dersiniz Yılmaz?